Bu videoda Next projelerinde getStaticProps kullanımını göstereceğiz. getStaticProps ile statik bir props oluşturma işlemini yapacağız. Yani verilerimizi statik olarak çekeceğiz ve oluşturacağız. getStaticProps oluşturacağız. İçerisinde Breaking Bad API'yi kullanarak karakter listesini çağıracağız ve props olarak bunları oluşturacağız. Daha sonra users kısmında bu props'u kullanacağız. Breaking Bad API'yi kullanacağız demiştik. breakingbadapi.com adresinden Breaking Bad karakterlerinin listesine erişebiliriz. Documentation kısmına geliyorum. Burada karakterler, bölümler, alıntılar ve ölümler başlıkları altında API bilgilerine erişebiliriz. Öncelikle Base URL kısmına gelelim. https www.breakingbadapi.com/api bizim base URL'imiz. Ardından bu base URL'den karakterler kısmını çekmek istiyorsak characters diyerek URL'i tamamlamamız gerekiyor. Bir limit de koyabiliriz karakterlere. Soru işareti limit diyerek kaç tane karakterin çağrılmasını istiyorsak o kadar karakteri yazmamız gerekiyor. O zaman kullanıcı bilgilerine erişelim. Kullanıcı bilgilerine nereden erişiyoruz? Users içerisindeki index.js'den erişiyoruz. Nasıl erişeceğiz? Get static props tanımlayarak erişeceğiz. Export const diyorum. Get static props fonksiyonunu oluşturuyorum. API erişeceğimiz için asenkron bir fonksiyon olmalı ve get static props diyerek isimlendirmemiz gerekiyor. Async dedim. Fonksiyonumu oluşturdum. Arrow bir fonksiyon oluşturuyorum ve içerisinde fetch metodunu kullanarak API'nin URL'ini yazıyoruz. Böylece bize bir cevap dönecek. Const diyelim. Bu cevabı res sabitinde tutalım. Await fetch diyorum. Fetch'in içerisinde base URL slash characters diyeceğim. Evet, API'den sonra slash characters diyorum. İki tane slash oldu. Tek slash indirdim. Daha sonra da soru işareti limit diyorum. Kaç tane çekmek istiyorum? 20 tane. O yüzden limit eşittir 20 dedik.
Artık cevabımız elimizde. Fetch ile çektiğimiz için res.json diyerek verilere erişebiliriz. Const data diyelim. Data oluşturalım. Await res.json. Ve artık bu verileri props olarak döndürmemiz gerekiyor. O yüzden return tanımlıyorum. Return'ün içerisinde de props'u tanımladım. Props içinde users verisini döndürelim. Users verisi de burada çektiğimiz datalardan oluşacak diyoruz. Evet, artık props'umuzu oluşturduk. Props'umuzun adı users oldu. Ben kullanıcılar fonksiyonunda bu props'a erişebilirim. Süslü parantez users diyorum. Ve users props'una kullanıcılar fonksiyonunda erişiyorum. Console.log diyelim. Users'ı konsola yazdıralım. Evet, uygulamamıza bakıyoruz. Şöyle sayfayı yeniledik. İncele dememiz lazım. Konsola erişeceğiz. Console.log'a bastık. Listeler kısmına geldiğimizde 20 tane veri bize dönmüş oluyor. Bu 20 veriyi de göstermemiz gerekiyor listeler sayfasında. O yüzden CSS tanımlayacağım. Daha düzgün gösterebilmek için. CSS'i de user module.css içerisinde tanımlamak istiyorum. Styles klasörüne yeni bir dosya ekleyeceğim. User.module.css diyeceğim. İçerisine de daha önceden oluşturduğum single ve single hover CSS'lerini yazıyoruz. Artık bunu users klasöründeki index içerisinde kullanabiliriz. CSS modülünü buraya import edelim. Import styles diyorum. From nerede yer alıyor? Styles klasörü içerisinde yer alıyor. O yüzden styles klasörüne geldik. İçerisindeki user.module.css'i buraya çağırdım. Styles diyerek isimlendirdik. Kullanıcılar fonksiyonunda da return işlemini yapmamız gerekiyor. Console.log'u yorum satırına aldım. Bir div oluşturalım. H1 diyelim, kullanıcılar. Verilere users props'uyla erişiyorduk. O yüzden users.map diyorum. Teker teker göstereceğim. Map fonksiyonun içerisinde her birine user diyelim. Tabii return ettiğimizden dolayı normal parantezi kısaltma olarak kullanacağız.
Bir div oluşturalım. Div'in içerisinde map fonksiyonu olduğu için key olması lazım. Key de user'ın ID bilgisi. ID bilgisi de char alt id ile tutuluyor. Gördüğünüz gibi documentation kısmından Breaking Bad API'nin erişebiliriz bilgilerine. İstersek de konsola çektiğimiz verilerden de yararlanabiliriz. ID bilgisi kullanıcıya özgü. O yüzden key için user nokta char alt id kullandım. İçerisinde şöyle bir A etiketi oluşturalım. A etiketinin içerisine de h3 diyorum. Kullanıcının ismini yazacağım. User nokta name dedim. A etiketinde class name oluşturalım. Class name'de de styles'tan single'ı kullanacağız. Styles nokta single diyoruz. Evet, baktığımız zaman kullanıcılarımız geldi. 20 tane limit yaptığımız için 20 kullanıcı kullanıcılar listesi içerisinde geliyor.